Değerli canlar, ben bu şiiri Sivas Şarkışla kazasına Sivrialan köyüne gittiğimizde can ciğer dostumuz, güzel kızımız Gülizar'la Gülizar Özpolat'la tanıştım. Dertleştik. Bu şiir içimde geldiği gibi ona yazdım. Herkese iyi dinlemeler. Dünya çıkarcılar dünyası olmuş. Dost düşmanın belli değil Gülizar. Sağına soluna sahtekar dolmuş. Dost düşmanın belli değil Gülizar. Kardeş bacım bile olmuşlar zalim. Dost dediğin sana atıyor çalım. Zehire dönüştü sofrada balın. Dost düşmanın belli değil Gülizar. Yüzüne gülerler, kuyu kazarlar. Yanlışları doğru gibi yazarlar. Düşünme de dostlukları bozarlar. Dost düşmanın belli değil Gülizar. Avare avare gezerler seyip. Yaptığı işlerin hepsi ayıp. Yalanlar ortada, doğrular kayıp. Dost düşmanın belli değil Gülizar. Yalanlar dolanlar düşmez dilinde. Bilmiyorlar gariplerin halinde. Dolaşırlar yağlı kara elinde. Dost düşmanın belli değil Gülizar. Yalanları doğru lafa katarlar. Üç kuruş paraya seni satarlar. Bir şey desen sana kafa tutarlar. Dost düşmanın belli değil Gülizar. Gözü olur senin para malında. Aydoğan'ın imdat bekler kulunda. Bahane bulurlar doğru yolunda. Dost düşmanı.